Ben bu saatten sonra kimseye mesaj gönderecek halim yok. Konturum bitti. Konturum bitmiş vaziyette. Bu saatten sonra kimse üstüne bir şey algılamasın. Çünkü benim yüküm ağır, kimse kaldıramaz.
Rap bitches, they gotta check in with the queen. I'm the alpha, the omega, everything in between.
Gomele, ele, gomele, ele, malam var kır vay vay çaydan tele.
Bu diş macununun yarısı sıkılmış. Yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Akşam akşam.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? on sekiz yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Vejeteryan diyorum, cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum, cevabın gırr. Ha, rezalet, boka bastık. Ay inanmıyorum. Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum. Ben bir dahiyim. Yani kaç yaşındayım? Hayatım...